Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam'ın nasıl süresiz yapılacağını göstereceğim. İlk öncelikle aşağı vereceğim linkten A, bu, bu keymaker adlı dosyayı indiriyoruz. Sonra keymaker diye bir dosya daha var, onu da açıyoruz. Bu şekilde oluyor. Ve şu e, üç tane dosya var arkadaşlar. Bunları atıyoruz sağ tarafa. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Bu şapka şapka var arkadaşlar. Yani bu, onun altında da isim yazıyor keymaker diye. Ona tıklıyoruz. Karşımıza bu çıktı. Sonra çıktıktan sonra buraya sallamadan bir isim yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde. Ondan sonra A diyoruz. Hotmail nokta com diye yazıyoruz. Ondan sonra register upload upload bir şey yazıyor işte. Ona tıklıyoruz. Kapat. Ben tabi tıklamayacağım. Yaptım. Sonra Bandicam'ı açıyoruz. Açılmadı. Ha, şunu açayım. Ve bu kadar. Hani bak süresi süresiz burada. Ee, şey yazmıyor. Neydi? Ne yazıyordu? Kayıtsız yazmıyor. Yaz, yazmayacak. Ve şimdi yazmıyor. Yazarsa eğer e, çekemezsiniz. on dakika boyunca çekersiniz sadece. Tabi ben e, uzun sürede çekebil uzun süre çekebiliyorum bu şekilde. E, bu şekilde yaptığımda. Ve arkadaşlar Bandicam'ın linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar. E, bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.